Ben normalde
Bir türlü çözüm bulamıyoruz. Biz de bir nebze olsun bunları nasıl değiştireceğiz? Ya vatandaşa anlatacağız ki yani vatandaşa suç bulmakla bu işler olmuyor. Niye onu seçti, niye bunu seçti diye. Demek ki bizde eksiklik var. Yani sonuçta bizde eksiklik olmasa vatandaşa gidip bir tarafa oy vermez. Yani karşıtlıktan şundan bundan demiyoruz biz. Bu saatten sonra sahada olacağız. Burada sizinle beraberiz, sizin fikirlerinizi de alacağız. Ya bu konuda ben özel eleştiri yapmak gerekirse mesela kentsel dönüşüm. Bakırköy'ün yani öncelikli sorunu bakıyoruz. Aslında bunu biz aşabiliriz yani Cumhur İttifakı değil mi? Ama bu konuda da mesela belediyeyle bir ahenk yakalayamıyoruz. İlk toplantıda da, ikinci toplantıda da ben Bülent Başkan'a dedim ki gidelim de beraber gidelim. Yani İBB'ye. En son toplantı olanlar varsa söylesinler. Çünkü dedik depremden sonra toplantı yapmıştık biliyorsunuz. O zaman AK Parti ilçe başkanı da
Üç ilçe başkanı.
evet. Orada da dedik. Dedik ki başkan ya burada hepimizin vebali var. Ama en büyük vebal sizde. Yarın bir deprem olsa sonuçta burada gidecek camlarda hepimizin vebali var. Ama en baş sorumlu kimde olur? Belediye başkanında. Burada hiç siyaset yapmayalım. Siz bize deyin ki yarın İBB'ye gidelim, önünde yatalım yatalım beraber. Gidelim şu düzenlemeleri yapalım. Ki biz ilk biliyorsunuz yeni bir normalde düzenleme olmuştu imarla alakalı. 2000 metre. Biz baştan 2000 metrenin yetersiz olduğunu söylemiştik. Şimdi birbirimizi hiç kandırmaya gerek yok. Herkes her şeyi görüyor İstanbul'da. Yani çoğu ilçelerde bunun daha üstünde imar artışları veriliyor. Biz nüfus yoğunluğunu aşırı artırmak istemiyoruz. İmar artışını da aşırı yapılsın demiyoruz. Ama bu 7 mahalle için özellikle de demiryolunun güneyi için mutlaka bir yardım şart. Yani devletin bir destek olması lazım. Belediyenin destek olması lazım. Onların desteği olmazsa burada dönüşüm maalesef imkansız. Ya buna da karar verecek olan kim? Hükümet artı belediye. Buradaki belediyenin eksikleri bizim çünkü önceliğimiz şu an yerel seçimlere gidiyoruz. Hep belediyeden bahsedeceğiz. Çünkü niye? Önümüzde yerel seçimler var. Şimdi mesela bir Mart'ta yerel seçim olacak. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İBB. Bakırköy'de bir tane kentsel dönüşüm projesi var. O projede yani İstanbul'un bütün müteahhitlerinin peşinde koştuğu yer. İş Bankası blokları.
Evet.
Ya arkadaş tamam, şunu da anlarım. Dersiniz ki ben kaynak yaratmak için bir tane projeye girdim. Eyvallah, ona da tamam deriz. Ama onun yanında Demiryolu'nun güneyinde 3-5 tane proje alırsınız değil mi? Yani finanse ediyorum dersiniz. Hiçbir proje yok. Bakın yani vatandaşın faydasına, halkın faydasına bir tane proje yaratılmamış. Genel merkezler düzeyinde toplantı yapıldı genel başkanlar arasında. Komisyonlar kuruldu. Şu anda belediye seçimlerine yönelik Cumhur İttifakı'nda ilçelerdeki adaylar belli olacak.
Sana doğru değil mi?
Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak söylüyorum, Bakırköy İlçe Başkanlığı olarak aday, ittifakın adayı bizden çıkacakmış gibi şu anda adayımız hazır.
İstediğin
Projelerini de hazırlıyor kentsel dönüşümle alakalı. Bizim kentsel dönüşüm projelerimiz daha çok tabana yayılan, 2000 metreyle sınırlı değil. Özellikle 7 mahallede. Yani Bakırköy'ün merkezini teşkil eden ve de eski bina stoğu olsun, nüfus yoğunluğu olsun, ağırlıklı olan 7 mahallede etkin olarak projemiz var bu konuda.
Tamam. Gerekeni söyledik ona zaten.
Bazı kısımlarda mahallelerde parsel bazlı, 500'ün üzerinde parsel bazlı bazı mahallelerde, bazı mahallelerde de birleşim arttıkça imarı arttıran, diyelim 1000 ise belli bir miktar, 1500 ise belli bir miktar, 2000 ise belli bir miktar daha imar arttıran ama tabii ki yani aşırı değil.
Orada gereken kişiler biliyor, haberleri var. İstediğini bir şey olursa arasın. Tamam.
Sadece kentsel dönüşümü teşvik edecek, vatandaşı yormayacak şekilde projelerimiz var. Evet, yani şöyle yol yapım çalışmalarının hiçbirini öğrenemedik. Büyükşehir'de de yani biz şimdi gündemimizde Bakırköy Belediyesi İBB olduğu için sadece ona odaklanıyoruz da genel olarak söylüyorum, hepimiz karşılaşıyoruz. Trafikte çalışma alanına gidene kadar o yolun kapalı olduğunu anlayamıyoruz. Geri geri çıkmaya çalışıyoruz ondan sonra. Alternatif güzergah maalesef yok yani bizde. Kesinlikle böyle bir düzenleme de yapılmıyor. Ters yola mesela vatandaş girmek zorunda kalıyor bazen mecburiyetten. O konuda bu çalışmanın dediğim gibi maalesef belediyecilik olarak da niye? Çünkü vatandaş bunu bu konuda taleplerini yoğunlaştırmadığı için ilçe belediyede, il belediyede maalesef aynı şekilde çalışmaya devam ediyor. Tepki hiç gördünüz mü abi? Bakırköy'de kaldırım taşları mesela sıfır taşlar söküldü. Bununla ilgili hiç tepki oldu mu?
Yok.
Olmadı. Cebimizden çıkıyor bizim bu para.